I ışık ışını saydam X ortamına, saydam Y ve Z ortamlarına şekil 1 ve şekil 2'de gösterildiği gibi geçmektedir. Bu ortamların kırıcılık indisleri nasıl kıyaslanır diyor. Burada arkadaşlar Snell yasasına göre çözüm yapacağız. Gönderdiğimiz ışık I ışını yüzeyin normali verilmiş. Normalle alfa açısı yapmış. Öbür tarafa geçtiği zaman şu şekilde kırılmış. Bu açıya da beta diyelim. Bak hep normalle yapılan açıya bakıyoruz. X'ten Z'ye gönderdiğimizde ise yüzeyin normalini çizdik yine. Şurası gelme açısı. Şurası ise kırılma açısı. Şuraya da teta diyelim biz. Şimdi buradaki arkadaşlar nx çarpı sinüs alfa ny çarpı sinüs beta'dır. Burada bakıyoruz alfa açısı daha küçük bir açı, beta açısı daha büyük. Açı büyüdükçe sinüs değeri büyür arkadaşlar. Dolayısıyla sinüsü büyük, açısı büyük olan sinüsü daha büyük olacak. Beta büyük olduğu için sinüs beta daha büyüktür. Sinüs alfa daha küçüktür. O halde eşitliğin sağlanabilmesi için ny'nin küçük, nx'in büyük olması lazım. Yani x çok yoğun, y az yoğun yapacak. Diğerinde yazdığımızda nx çarpı sinüs alfa eşittir nz çarpı sinüs teta. Burada da dikkat ederseniz alfa açısı daha büyük. Alfa büyük olduğuna göre sinüs alfası daha büyük olacak teta'ya göre. Sinüs teta'ya göre daha büyük olduğu için de nx daha küçük olacak. Kime göre? Z'ye göre. Nx küçük, nz büyük olacak. Yani burada da arkadaşlar o zaman az yoğundan çok yoğuna geçmiş gibi olacak ışığımız. Dolayısıyla Z büyük, X büyük, Y şeklinde bir sıralama elde edeceğiz. Doğru cevap E seçeneği.